Merhaba sevgili takipçilerim. Asya Mutfağa hoş geldiniz. Bugün e, barbunya dolaba kışlık barbunya nasıl atılır onun tarifini vereceğim. Ben bam, e, barbunyalarımı şu şekilde yarısını ayıkladım. Şu şekilde gördüğünüz gibi ve diğerlerini ayıklamaya devam ediyorum. Siz değerli seyircilerime şu şekilde göstermek istedim. Bamyalarımızı bu şekilde ayıklamaya devam ediyoruz. Barbunyalarımızın hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Bunları teker teker açıyoruz arkadaşlar. Barbunyalarımızı bu şekilde tanelersek onda, e, diğer işlemde e, güzelce bunları haşlayacağız ve haşlama e, işlemini de sizlere beraberce göstereceğim. E, evet, şurada devam ediyoruz şu anda. Şu şekilde gördüğünüz gibi kıt diye kırdık. Hemen içi hemen çıkıverdi. O kadar hiçbir zorluğu yok. İlk defa dolaba barbunya koyacak olan arkadaşlarımız varsa barbunyayı böyle çeviriyoruz, kıvırıyoruz. Gördüğünüz gibi kıvırdık. Hemen içinden çıkıverdi. Bu kadar basit. Barbunyalarımı böyle tanelemeye devam ediyorum. Ee, diğer e, haşlama işleminde e, sizinle beraber paylaşacağız. Beraberce devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tenceremin dibine biraz kaynayan su koydum. Şöyle yıkamış olduğum tertemiz barbunyalarımı pişirmek üzere tencereme dolduruyorum. Ben barbunyayı biraz fazla yaptım. Siz az da yapsanız aynı işlemi uygulayacaksınız. Yıkadım. Şimdi barbunyalarımızı e, güzelce şöyle basıp ezilene kadar haşlayacağız. Şimdi barbunyalarımızı haşlayacağımız tenceremize alıyoruz. Evet arkadaşlar, bamyalarımın hepsini yıkadım. Pişirme tencereme doldurdum. Şöyle ben kaynar su koydum daha çabuk kaynasın diye. Şöyle üzerine çıkana kadar su koyuyorum. Ve pişmesi için tenceremin kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştıralım. E, fasulyemiz ezilene kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, fasulyemi kontrol ediyorum. Bakalım pişmiş mi? Hemen bir kaşık yardımıyla şöyle alttan beri bir karıştırıyorum. Siz de böyle alttan karıştırın. Fasulyeler ezilip dağılmasın diye. Şu şekilde. Bakalım.
Şöyle bir tane alalım elimize. Biraz kaynar. Şöyle. Evet, ezilmiş. Fasulyemiz pişmiş. Hemencik soğuması için şöyle fırın tespihlerim var. Onları alacağım. Şu şekilde alıyorum suyunu süzerekten arkadaşlar, bir e, süzgeç yardımıyla. Gördüğünüz gibi şu şekilde tespihlerime döküyorum. Suyunu süzüyoruz gördüğünüz gibi. Soğuması için tespihlerimi bölüyorum. Gördüğünüz gibi fasulyelerimi şöyle soğuması için fırın tespilerimi aldım. Soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, fasulyemizi haşlamıştık biliyorsunuz. Şimdi fasulyelerim soğudu. Gördüğünüz gibi e, poşetlere dolduruyorum. Sonra e, vakumlama işlemi de yapacağım. Siz de kendinize e, ne kadar harcayacağınıza göre de poşetleyebilirsiniz. Ben bir kiloluk poşetimin şöyle yarısına kadar doldurdum. Bu şekilde barbunyalarımızı poşetliyoruz. Buzdolabına atacağız. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyetle, sağlık, sıhhatle yemeği Rabbim cümlemize nasip etsin inşallah.
Evet arkadaşlar, ben fasulyelerimi böyle e, poşetledim. Evet arkadaşlar, ben barbunyalarımı bu şekilde e, poşetledim. Şimdi buz derin dondurucuma atacağım. Siz de bu şekilde yapıp derin dondurucuya atarsanız çok rahatlık şekilde yemeğini, böreğini, e, salatada gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım.